Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugünkü paylaşımda dekoratif e, düğme yapacağız. Bunu geniş bir alanda çok rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Burada e, şöyle bir broş iğnesi var. Buna takabilirsiniz. Buna takarak broş e, niyetini kullanabilirsiniz veya e, öyle bir iğne yoksa da çengelli iğneyi e, kullanabilirsiniz. Böyle çıt çıtlarım, e, küçük çıt çıtlarım var ama e, bunu daha büyük çıt çıtları kullanarak e, çıt çıtlı düğme yapabilirsiniz. E, şöyle e, bakın, şu plastik toka var. Bu plastik tokanın aynı renk e, alıp e, hangi ipinize uygun olarak onu e, yapabilirsiniz. E, bunu örnek olarak şöyle bir göstermek istiyorum. Plastik çiçek var şöyle. E, biz de tığ işle niye yapmayalım dedim. E, şöyle bir tel tokanı üzerinde e, monte ederek e, tel toka süsleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle şunu çıkarıp göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle e, içinden geçirerek de monte edebilirsiniz. İpiyle de e, sağlamlaştırabilirsiniz. Şöyle bir e, kullanım alanı olabilir. E, fermuar ucu da tabii ki yapabilirsiniz. E, bunun yanı sıra şöyle bir halkaya takarak anahtarlık e, yapabilirsiniz. Yanlarında birkaç tane daha boncuk sarkıtalık sartık, e, sarkıtabilirsiniz. E, bunun dışında da e, süs amaçla çocuk giysilerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, floş iple daha da güzel olur. E, ben de şu anda e, Mercedes ip var. Onunla da çok güzel bir duruş e, oldu. E, ipimiz ve ipe uygun tığ ve e, bir boncuk ihtiyacımız var. E, tabi isterseniz boncuk takmayabilirsiniz de e, farklı düğme ya da başka bir şey de kullanabilirsiniz. Düğüm atarak e, işimize başlıyoruz ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. İsterseniz burada e, sihirli halkayı da e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu birinci zincirin içerisinde ip alarak şöyle bir e, sabitleştirdim ve şu kalan ipimi şöyle içinden alarak şöyle tutuyorum. Öreceğim onu. Ee, bakın bir, iki zincir çekiyorum ve halkanın tam ortasına batarak bakın şöyle e, bir sabitliyorum. Şimdi halkanın içerisinde batarak e, halka dolduracak şeklinde e, sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yan yana olacak sık iğnelerimiz hiç üst üste binmeyecek. Şöyle bir devam edelim.
on tane sık iğne yaptım halkanın içerisinde arkadaşlar ve birinci e, zincirli sık iğneye yakla, e, hemen e, yakınlaştık, böyle yakındayız. Onun üzerine yapmadım. Bakın şöyle. E, bundan sonra bakın şu birinci o zincirli yere batarak bunu şöyle bir tamamladık halkamıza. E, bundan sonra bir, iki ve üç tane zincir çektik. üç zincir çektik arkadaşlar. üç zincirden sonra tığımız üzerine ip alıyoruz. Aynı halkanın içerisinde şöyle ipimizi uzatarak ilmeğimize e, ikili trabzan yapıyoruz. E, bu işlemde e, normalde birinci e, düğme yaparken e, sayısız olarak da yapabilirsiniz. E, ne kadar dolduracak yan yana yapacaksınız. E, şey e, üst üste e, yapmayacaksınız bu işlemi. Üst üste yaparsınız güzel olmaz zaten. E, şöyle yan yan gelecek şeklinde e, halkanız ne kadar alabiliyor e, onu şey yapacaksınız, bakacaksınız. Eğer ki e, birkaç tane aynı boyutta istiyorsanız mutlaka sayı sayacaksınız. Benim e, biraz önce gösterdiğim e, düğmede on yedi tane trabzan var arkadaşlar. on yedi tane trabzan benim burada yapmam lazım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bakın zaten on yedinci bir önceki zincirli yere dengeliyor yakında. Bakın şu on yedi tanemizi tamamladık trabzanımıza. Birinci şuradaki zincirini tepesine batıyorum. İlmeği alarak şu ilmeği de içinden geçirerek sağlamlaştırdım. Burada sabitleştirdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum, sabitliyorum. bir, iki, üç zincir sıradaki gözeneye sabitliyorum. bir, iki, üç ve sıradaki gözenekte sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şurada gözenekler gözüküyor zaten. Burada sık iğne yapmıyoruz, sabitliyoruz zaten. bir, iki, üç ve bakın şu gözeneğini içerisinden ilmek aldım ve sabitledim. bir, iki, üç sıradaki gözeneğinden sabitledim. Şu işlem buraya sonuna kadar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, son e, trabzana geldik buraya. Son trabzanın içinde battım ve üç zincir çektim ve şimdi şu ilmeğimi e, çıkartıyorum ve bakın burada sıradaki gözneğini içerisinden alttan tığımı alıyorum ve şu ipimizi, ilmeğimizi arkaya doğru çıkartmış oluyoruz. Şimdi işimizi döndürüyoruz arkaya doğru ve şu ipimizi de buradan böyle bir zincir çekiyoruz ve bundan sonra e, biraz uzuncene ipimizi bırakarak keseceğiz. E, şöyle, çünkü düğme de yapacağız, bir de e, onu monte etmek için de ip lazım olacak. Hangi projede kullanacaksınız ona göre az veya çok ip e, bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yaptık ve ön tarafımız bu düğmemizin, e, arka tarafı da şu ipimizi önce e, şuradan bir yere geçirerek şu il, buradan şuradan bir geçirelim, aşağı getirelim. Bakın aşağı getirdikten sonra bakın üstten tığımıza şu tam orta noktasından aşağı getiriyoruz ve bu ipimizi şöyle yukarıya doğru çektik. Şimdi eğer ki takacağınızın düğmenin e, e, iğneden geçebiliyorsa iğneye takabilirsin ama iğneden geçmiyor benim e, tığ iğnemden, e, tığ iğnem diyorum pardon, tığ iş iğnemden. E, o nedenle ben böyle bir e, ya küçük numara e, şey kullanacaksınız tığ ya da böyle bir iğneden ip geçirmek için olan aparattan da yardım alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Şöyle geçirdikten sonra iğnemizi de şöyle aldık. Artık aparatımızı da çıkartabiliriz. Daha ince bir iğne de kullanabilirsiniz tabii ki. Şu anda masamda göremediğim için onu gördüm, oradan yararlanayım dedim. Bakın tekrar aşağı alıyoruz ipimizi ve şeklini düzeltiyoruz bu boncuğumuzun. Bakın şöyle hazır bir e, kullanmaya hazır artık bir düğmemiz var. Artık bu iple nasıl isterseniz e, projenize dediğim gibi takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şöyle de bir kere daha geçirdim mi tamam. Şuradan da takacaksınız bu ip kullanarak arkadaşlar. Ee, çok kolay, basit ama çok güzel bir e, düğme. Benim hoşuma gitti. O nedenle sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma henüz abone değilsiniz eğer ki abone olmaya ve e, zil simgesini aktif hale getirmeye unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.